Dion'a hoş geldiniz. Ben Muammer Arif.
Ben Ömer Günay.
Bugün sizlerle transfer gündemini değerlendireceğiz. Güncel olarak açıklanmış diyebilir miyiz?
Yani imza aşamasına gidiyoruz gibi.
Batshuayi Galatasaray'da. Bir imza kaldı.
Aynen, şu an itibariyle net gözüken, ya en net gözüken Süper Lig transferlerinden biri.
İmza kaldı dediğin.
En azından bizim bildiğimiz. <laughs>
Bir Galatasaraylı olarak bu transferi nasıl değerlendiriyorsun?
Ya benim yedek forvet rotasyonunda çok istediğim bir isimdi. Yani yedek kalmayı problem etmeyen ve iyi golcü olarak değerlendirdiğim bir isim Batshuayi. O yüzden ben aslında sevindim diyebilirim.
Peki sadece yedek rotasyonda mı yoksa farklı dizilişlerde de kullanılabilir mi? Ne düşünüyorsun? Çünkü ben Batshuayi'nin bu sefer hani yedek rotasyonda olmayı sorun etmeyeceğini düşünmüyorum. Oynamak için çabalayacaktır. Bence Fenerbahçe'yi seçmemesinin en büyük sebeplerinden de biri buydu.
Ya oynamak için illaki çabalayacak ama şöyle bir durum da var. Yani bir yerden duymuştum. Nereden duydum hatırlamıyorum. Yani götten salladığım bir şey değil bu benim. Icardi'nin yedeği olmak, Muslera'nın yedeği olmakla benzer şeyler. Geçen sene de gördük ya, Bakambu'nun oyun süresi çok azdı. Ya o yüzden
Ya tek sebebi yani Icardi değil. Hani aynı zamanda rotasyonda kötü oyuncuların olması. Bakambu'nun güven vermemesi, Vinicius'un güven vermemesi. Bu sefer Icardi'nin sakatlıklarında riske edilmeyeceğini düşünüyorum. Batshuayi değerlendirecektir Okan Buruk. Belki farklı dizilişlerde de görebiliriz. Tabii sen daha çok Galatasaray maçları izlediği için benden daha iyi bilirsin.
yani şöyle, farklı formasyonlarda kesinlikle bence Galatasaray'ın elini güçlendirdiğini düşünüyorum. Çift forvet Icardi ile eğer iyi geçinebilirlerse çok iyi iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü Icardi her ne kadar oyun kurma meziyetini çok göz önüne sokmasa da genellikle golcü olarak şu an hayatımızda yer edinse de bence Batshuayi ile birlikte anlaşırlarsa çok iyi ikili olacaklarını düşünüyorum yer yer.
Evet.
Onun dışında ya bilmiyorum, ben genel olarak yedek forvet olarak düşündüm her zaman. Daha böyle bir transfer yokken de. Yani bana desen ki Süper Lig'den kimi almak istersin yedek forvet olarak, ben yine Batshuayi derdim.
Hmm.
Yedek forvet olarak tabii ki. O yüzden bu benim bayağı mutlu eden bir transfer aslında. Ha, ama şöyle bir şey de olabilir. Kaleci olarak da Uğurcan'ı istiyorduk biliyorsun. Sonra işte Trabzonspor bir tweet attı, formasını TS Store'dan <laughs> alabilirsiniz diye. Hani böyle bir gelişme de olabilir mi bilmiyorum. Ama şu an çok yakın gözüküyor iki tarafta.
Bence çok iyi bir hamle.
Yani ya çok düşük bir ihtimal kenarda durabilir öyle bir şey için. <laughs> Olursa biz demiştik diyebilelim diye.
Tabii canım.
Ama hani buradan çok da döneceğini sanmıyorum. Çünkü Fenerbahçe taraftarı da hiçbir şey kesinleşmeden Batshuayi'yi hain ilan etti. Adam profesyonel oyuncu.
Ya hani 2 milyon fark var ya bir de imza parasında. Bu arada şartlar şey dedim, yanlış hatırlamıyorum. 3 milyon maaş. İki tarafta 3 milyon maaş öneriyor.
Evet.
Galatasaray tarafı 3 milyon imza parası. Fenerbahçe tarafı 1 milyon imza parası öneriyor ve daha da ileri çıkmayacağını söylüyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Fenerbahçe Galatasaray görüşmelerde yokken sanırım bu teklifi yapıp şey demiş, hani verdiğimiz fiyat bu. Ya kabul et ya da kendine bir takım bul. Bu söylem sanırım Batshuayi'yi soğutuyor. Ama bir yandan da maliyeti düşük bir oyuncu değil. Yedek forvet için mesela sen dedin ya yedek forvet için çok iyi falan. Bir yedek forvet için çok yüksek bir maliyet bunlar. O yüzden ben Okan Buruk'un sadece böyle yedek forvet rotasyonda kullanacağını düşünmüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde maçlarınız var. Gruba kaldınız ya da 3. olarak çıktınız, bir Avrupa Ligi macerası sürebilir. İşte eksik yakalanmamak adına ligde Batshuayi'nin daha çok şans bulacağını düşünüyorum ben. Icardi'yi belki Avrupa maçlarını dinlendirebilir.
Şimdi şöyle bir durum var, hani evet yedek forvet için biraz fazla gözüküyor bu para ama Tete gibi bir <laughs> gerçek de var. <laughs> Yani o yüzden bilemiyorum.
Evet.
Ya bence genel olarak bir yedek olarak başlayacak. Ondan sonra kanat forvet olarak oynayacağını da düşünüyorum ben zaman zaman. Bence bu denenecek. Ya burada şöyle bir durum var. Yani Batshuayi bence geçen sezon oynadığı maçlarda gayet iyi bir performans sergiledi.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
İstatistiki olarak da yani bunu görmek çok mümkün.
Ya son iki sezonda zaten 20 gol barajını geçti.
Ben istemiyorum. Ama yani mesela Dzeko'nun yedeği olarak oturdu. Çok iyi bir yedek 9 oldu. En azından ben öyle düşünüyorum. Bana katılmayan insanlar çıkacaktır. Bazı <laughs> Fenerbahçeliler gidiyor diye. Ya bu arada ben gerçekten ya ilk 11 oynarsa eğer çift santrforlu formasyonlarda özellikle Icardi'nin de sırtı dönük oyununu gayet iyi sergileyeceğini, paslarının aslında ne kadar kaliteli olduğunu daha da göstereceğini düşünüyorum. Ama işte şey yani Fenerbahçe'den gelen bir oyuncusun bir gruplaşmaya karşı ya bir gruplaşma olayı olur mu bilmiyorum. Umarım olmaz. Hoş bir şekilde karşılanır.
Ya Mertens var şimdi.
Kaldı ki zaten
Takım içerisinde saygı gören bir isim olduğu için bu transferde de aracılık yaptığı söyleniyor.
Ya çok problem yaşamazsa, zaten problem yaşamazsa Fenerbahçe'de yaptığının altında bir performans sergilemez bence.
Ha, ben de onu diyecektim.
Hani Galatasaray'a gidip Galatasaray'da da yedek kalırsa mentali kırılabilir artık.
Ya ama işte dediğim gibi eğer hani tek 9 olarak oynarsak yedek kalması çok olağan. Kaldı ki ben yönetimin de onu ilk 11'e doğrudan atacağını, yani teknik ekibin ilk 11'e doğrudan atacağını düşünmüyorum. Yönetimin de as 9 olarak düşündüğünü sanmıyorum. Ama biliyorsun hani Icardi'nin de
Ben de ama şöyle hani Avrupa Ligi maçları öncesi denenebilir ligde ilk 11'de. Ara ara Icardi'yi dinlendirmek için. Ya da kritik maçlarda 4-4-2'ye dönebilir. Formasyonu konuşalım istiyorsan. Ama 4-4-2 üzerine kurulursa da bu sefer 3. bir forvete ihtiyacınız oluyor. Yedekte Halil Dervişoğlu, ne dersin?
ben bir şey demem. <laughs> Bir şey demek istemem genel olarak.
Sanırım Acun Ilıcalı istesek alırdık demiş.
Cevap vereyim mi?
Neden istemedik? Orası ayrı bir ver.
Sanmıyorum. Bence gayet de istediler.
Ya şimdi Batshuayi olayını kapatmadan önce Yağız Sabuncuoğlu'nun paylaşımına göre Batshuayi'nin, bilmiyorsan söyleyeyim, opsiyonu varmış Fenerbahçe'de.
Yani
Yani artı bir opsiyonu varmış. Devreye girmemesinin sebebi de yeterince ilk 11 maçında oynamamasıymış. Opsiyon devreye girmemiş.
bu arada bence gayet de ilk 11'de oynamayı hak ediyordu.
Zaha'yla daha önce Crystal Palace'la birlikte oynamışlıkları var.
Aynen.
Hani acaba uyum yakalarlar mı diye söyleyecektim de bir baktım Crystal Palace'da da çok uyum yakalayamamışlar bu ikisi yani. Birbirlerine yaptığı <laughs> toplam 3-4 asisti var sanırım.
Batshuayi defterini kapatalım. Yeni bir defter açıyorum. Yine Galatasaray adına. Wan-Bissaka <laughs> söylentileri var ama hani bunun yani Twitter'da dolaşan söylentiler sadece bunlar genel olarak. Hani böyle bir kesinliği falan bir şey yok. Ya oyuncu gayet istenilebilir bir oyuncu. Onu anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi bir doğruluğu yok.
Evet. Üstelik Sacha Boey'den sonra <laughs> oraya bir takviye gelmesi gerekiyor zaten.
Tabii canım ama ya biraz daha savunmaya yönelik bir oyuncu. O yüzden bence biliyorsun Okan Hoca hücumdayken arkada 3 kişi bırakmayı sever. Ya belki bu sefer Torreira biraz daha ileriye gidebilir ya da biraz daha yani en azından o 2 sene önceki gibi o ikili stoperin arasına girmez. Biraz daha orta sahada oyun kurulumunda yardım edebilir diye düşünüyorum. Onun dışında vermiyorum.
İhtimal veriyor musun peki?
<laughs>
Gelmesini ister misin? Asıl nokta burası, sen bir Galatasaraylı olarak.
Gelebilir canım, niye istiyor? Ya uygun bir paraya gelsin. <laughs> Ama zor o da yani.
Zaniolo haberi var. Şu an resmi bir teklif yok ama oyuncuyla Atalanta ve Fiorentina ilgileniyormuş.
En ciddi yani Atalanta'ya daha yakınmış. Oyuncu da zaten İtalya'ya dönmek istiyor. Bunun hakkında şu an bir gelişme yok ama Atalanta'nın da ilgisi olduğu söyleniyor.
Gitmeli. Ya çok net söylüyorum, gitmeli. Bence gerek yok.
Gitmeli mi? Ne kadar bekliyorsun peki Zaniolo transferinden?
Ya bilmiyorum hani bu işin ekonomisine çok bakmadım açıkçası. Kaldı ki bizim aldığımız notlarda da yok. Sen bana ufak bir sürpriz hazırlamışsın.
Evet yok ama hani o da zaten çok net bir şey yok. Yağız Sabuncuoğlu paylaşmış sanırım bunu da. Atalanta'nın ilgisi olduğunu doğrulamış. Ama şu an bir hareket yok sanırım. Oyuncu da gitmek istiyor. Fiorentina da adaylardan biri diyor. Sanırım Galatasaray'la ilgili başka gelişme yok.
<laughs> Var. Ben ufak bir araştırma yaptım.
Var mı benim? Var mı? Oğuz Aydın.
Galatasaray, aynen Oğuz Aydın konuşuluyor genel olarak.
Evet. O geç ya ligin ikinci yarısından beridir konuşuluyordu bu arada. Sizin tam Alanyaspor maçı öncesinde başladı tabii bu.
Evet.
<laughs> Oyuncunun aklını karıştırmaya yönelik.
Aynen bunu tabii bunu sonra şey yaparsın. Sen dillendirirsin <laughs> sonra. Berkan Kutlu'dan verim alan bir insan Oğuz Aydın'dan da verim alır diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ama şu Berkan da sanırım Alanya'dan gelmişti size.
<laughs> Valla hatırlamıyorum da yani ya biraz baktım ben
<laughs> Sürekli sürekli aynı şeyleri mi yapıyorsunuz yani?
<laughs> Plan belli. Ben baktım Oğuz Aydın da bu arada Alanyaspor maçlarını çok izlemediğim için bir baktım. Alanyaspor'un en çok gol yapan ve asist yapan oyuncusu bu arada. En çok skor katkısı veren oyuncusu.
Evet. Evet.
O yüzden Süper Lig'de iyi iş yapabilir diye düşünüyorum. Ama Şampiyonlar Ligi için çok muallak.
Yani Galatasaray'da bir haber kaldı mı? Yani Rafa Silva'yı alacağınızı düşünüyor musunuz? Şu iki takım da birbirine itelemeye çalışıyor gibi. Hani Galatasaray'da Okan Buruk ilgilenmiyorum diyor. İyi oyuncu ama ilgilenmiyoruz. İşte Mourinho da aynı şeyleri konuşuyor. Maliyeti bahane ediyor iki tarafta. Muhtemelen iki tarafta işte rakibimiz ilgileniyor, biz ilgilenmiyoruz deyip deyip alınca çalım attık diyecek diye çok gelişme de yok şu an. Free agent bir oyuncu. Maliyeti yüksek ama çok iyi bir oyuncu.
Bunu ortaya doğrudan Jose Mourinho attığı için bence Fener'e daha yakın Rafa Silva.
Evet.
Ya çünkü
Olabilir mi diyorsun? Bir de Portekizli.
ya aynen bence hani şey
Mourinho efekt falan.
durduk yere Jose Mourinho aa bak bu oyuncu da Galatasaray'a çok yakın ha falan gibi bir söylemde bulunacağını ben hiç sanmıyorum. O yüzden
Evet, bir çalım attık diyebilmek için de demiş olabilir. Buna katılıyorum.
ya ben hatta şöyle söyleyeyim.
Ama Galatasaray da bence ilgilense takımda iyi olur. Çünkü sen Mertens'i ilk 11 oyuncusu olarak düşünüyor musun önümüzdeki sene mesela?
Ya şimdi şöyle, yönetim Mertens'in yedeğini bulacağız diyor. Ben buna katılmıyorum. Bence artık Mertens'i yedek yapma <laughs> vakti geldi.
Galatasaray transfer haberleri bu kadardı. Ferdi Dortmund dedik. Ferdi Dortmund temasa başlamış diyor Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre.
Ya bu arada bence gitmeli. Abi Dortmund isteyen herkes bence bir basamak olarak kullanmak istediği için Dortmund'a gidiyor.
Evet.
Ben yani Dortmund çok da başarılı olabilecek gibi durmuyor.
Evet.
Hani tamam Şampiyonlar Ligi finali oynadılar. Hani o kadar da yabana atılacak bir takım değil ama yani hani ya en nihayetinde o ligde bir de bir Bayern Münih gerçeği var sonuçta.
Bir de Leverkusen de çok formda şu an. Ama parlatır.
Hoca farkı deriz.
Oyuncu parlatır Dortmund. Yıllarca Fenerbahçe'de sol bek sıkıntısı vardı. Hep Hasan Ali'yi kaldırıma kalıyorduk. İlk defa yani Ferdi'yi hani 10 numara olarak alıp kanat oldu.
<laughs>
Sonra sol beke evrildik çocuğu sağ ayak. Hani ve çok iyi oldu ve üstüne üstlük hani ona rotasyon olarak gelecek yatırımı olarak Oosterwolde'yi aldık. O da çok iyi. Hani iki iyi sol bekin var ve ikisine de talipler var. Giderse nasıl olur? Şimdi Oosterwolde'de West Ham United konuşuluyor. Şimdi bu söylentiden ziyade West Ham United Oosterwolde'nin temsilcisinden Fenerbahçe Galatasaray maçlarının 90 dakikalık kayıtlarını istemiş iki maçında.
Yani bence gayet makul. Yani istersin ama Oosterwolde kötü bir oyuncu değil.
Ya giderse Ferdi
Çok sevmesem de.
değil. Değil. Ama işte Ferdi giderse diye soruyorum. Ferdi giderse Oosterwolde kalmalı. Fenerbahçe açısından düşün hani Oosterwolde açısından değil. Ki Mourinho'nun da sevebileceği bir oyuncu diyorlar. Ya Oosterwolde gitse mi iyi olur, kalsa mı iyi olur? Hem onun açısından hem Fenerbahçe. Ya giderse Fenerbahçe için kötü olur bence. Ya bir de oraya oyuncu aramakla uğraşmayalım ben derim.
Ben şöyle düşünüyorum abi. Ben şimdi Fenerbahçe ve Lindelöf söylentisi de çıktığı için ben Fenerbahçe'nin
Söylentiden de öteye gitti bu arada.
gerçekten en son söylentiydi <laughs> çünkü ben okuduğumda.
Evet şu an 8 saat önce Yağız Sabuncuoğlu paylaşmış. Fenerbahçe Lindelöf'ü kadrosuna katmak için resmi temaslara başladı yazmış. Resmi olarak da işlemler alınmış.
Ya şimdi şöyle özellikle Fenerbahçe'nin stoper havuzu çok dolu. O yüzden Lindelöf'ü de alıyorlar. Ve işte Ferdi ve Oosterwolde'nin gideceği de konuşuluyor. Üstüne üstlük geçen daha sezon bitmeden İrfan Can Kahveci La Liga söylentileri dolaşıyordu. Cengiz Arabistan muhabbeti var hala. Dzeko'nun gideceği söyleniliyor. Tadic sanırım kalacak. Ben Fenerbahçe'de tekrardan şeyi görüyorum. Hadi beyler bu sene yeniden yapıyoruz bir takım şeyleri gibi bir olay görüyorum. Mesela Batshuayi de gidiyor. Eğer Dzeko giderse bu sefer hani ne olacak <laughs> mesela?
Ya profesyonel bir oyuncu, Fenerbahçe ile bir bağı yok, herhangi bir bağı yok. Tabii ki de 2 milyon fazla veren Galatasaray seçecektir. İmza parasında 2 milyon daha fazla verdi Galatasaray.
Zaten biliyorsun Galatasaraylıydı.
Evet, öyle bir <laughs> görüntüsü var. O görüntüyü bu arada araştırdım ben.
Aha.
Formanın arkasında Denayer yazıyor. Jason Denayer vardı ya sizin eski stoper.
Vay amına.
Belçikalı.
<laughs>
Muhtemelen halı saha maçı falan yapıyorlar. Denayer'ın formasını almış yani.
Çok ilginç.
Çok büyütme gözünde. O hala bir Fenerli de konduramıyormuş gibi. Ya Ali Koç mesela <laughs> Batshuayi'nin kardeşini sığınaktan kurtarmıştı.
Bu arada ha evet öyle bir olay var.
İsrail'de.
Yapacak kardeşiyle birlikte Florya'ya taşınır. Ya şimdi Mourinho eğer Lukaku tarzı bir oyuncu bakıyorsa Onuachu ya da Karagümrük'teki Marcao'ya gidebilirler bence. İkisi de gayet mantıklı hamle olur. Yani Marcao'yu durdurmak çok zor özellikle Süper Lig'de.
Evet. Evet. Abdülkerim çok zorlanmıştı.
Yani zorlanmak değildi o. <laughs> Haberin olsun. O başka bir şeydi abi.
Acı çekti.
E tabii canım. Keza Onuachu da çok esnek o boyuta kıyasla. Yani bence gayet iyi bir golcü olabilir Tadic'in sağında.
Evet. Ya evet, ikisi de iyi bir oyuncu. İyi oyuncu ama hani Fenerbahçe o kadar şey yapıyor ki şu an Acun Ilıcalı. Yıldız alacağız, şunu alacağız, bunu alacağız. Bir de 100 milyon transfer bütçesi ayırmışlar sanırım. Öyle bir haber de var. Yani Onuachu mu 100 milyona?
Çok <laughs> değil mi?
Yani <laughs> ya da Marcao taraftarı kesmez.
Çok değil mi?
Bence dediğin gibi mantıklı olabilir. İyi oyuncular. Muhtemelen kesmez taraftarı. Taraftar bir isim transferi isteyecek Santrafor'a.
İsim transferi de var elimde.
Ha,
Onu da söyleyeyim hemen.
ne?
Felaket bir isim.
Söyle.
Enner Valencia. Onun dışında Rafa Silva'yı garanti Fener alıyor dedik. Başka ne konuşacağız? Ha
Garanti demedim ben. Sen garanti dedin.
ya ben net görüyorum.
Sadece şeyde mutabık kaldık. Hani Fenerbahçe topu Galatasaray'a atıyor. Hani transfer çalımı yaptık diyebilmek için. Aynı şeyi Galatasaray da yapıyor olabilir. Yani çünkü Okan Buruk da çok iyi bir oyuncu ama maliyeti yüksek demişti.
Sanmam.
Ama Galatasaray alsa alır <laughs> bence yani.
Zor geliyor bana. Bakalım. Şimdi istersen bir diğer takımımıza geçelim.
Evet.
Beşiktaş. <laughs>